Burası Torosların kalbi. <coughs> Karboğazı'ndan Medetsiz Dağı'nın zirvesine kadar acımasız bir yolculuk. İnsan yalnızca dağıyla değil, aynı zamanda kendiyle de yüzleşiyor.
Şu an Medetsiz'in klasik rotası için tırmanışa hazırlanıyoruz. Kamp alanındayız.
Tarihimiz
Bugün 25 Ekim 2025.
Cumartesi günü.
Cumartesi günü.
Sisli.
Karboğazı'nda kalmadık. Biraz yukarıya gelelim dedik. Kampımızı kurduk, çadırlarımızı falan. İnşallah gece 2 hareket olarak düşünüyoruz.
Karşıda kamp yaptığımız yeri görüyorsunuz. Şu tarafsa geldiğimiz yön. Burada yaklaşık bir 10 kilometre kadar araçla geldik taş yoldan. Kamp yaptığımız yer ve çadırlarımız. Şurada da araçlar gözüküyor. Hemen ilerlediğiniz zaman burada şu anda Ekim ayında olmamıza rağmen hala su akıyor. Şurasında bir kaçak var. O yüzden havuzları dolmamış ama su yeterince akıyor. Şu karşı tarafta insanın bayağı bilgisini çekiyor, cezbediyor. Çünkü sislerin arasında tam böyle dağların kesiştiği bir vadi var orada. Bir şeyler yedik, karnımızı doyurduk. Saatimiz de şu anda 5'i çeyrek geçiyor. Yani geleli de bir saat falan olmuştur. 5'i çeyrek geçe. Ortam ve hava bu şekilde. Çok değişik bir atmosferi var.
İster yoldan Z yapıp yumuşatıyoruz. İstersen dik çıkıyoruz o çarşağın dibinden. Zaten yolun bitiminde patika var. Patikadan aynen çıkacağız.
Tam şöyle.
Belli bir yer sonra orada kamp alanı var zaten, Keçibeli diye. Keçibeli'nde bir mola veririz. Sıcak suyumuzu içeriz. Ondan sonra da tekrar patikadan külaha doğru gideceğiz.
Arkadaşlar şu anda saat akşam 6 oldu. Hava henüz kararmadı ama kararmak üzere. Dişlerimi fırçalamak için şuradaki çeşmenin başına geldim tekrardan. Ve size 45 dakikada havanın ne şekilde değişebileceğini gösteriyorum. Şu anda arkamda aslında bir önceki kısımda gösterdiğim o dağları falan görüyordunuz. Şu anda sisten hiçbir şey görmüyorsunuz. Sadece 45 dakikada değişti tüm bunlar. Göz gözü görmüyor. Hatta bir 15 dakika sonra muhtemelen ben 1 metre 2 metre önümü bile zor görürüm.
Bakın çadırlar sisin içinde gözükmüyor. Tam şu noktada çadırlarımız var normalde. Bu da demek oluyor ki artık yatma vaktimiz geldi. Şimdi vakit kaybetmeden çadırların oraya gidip yatalım. Selamlar. Bir önceki videomuzdan bu yana yaklaşık 12 saat geçti. Şu anda saatimiz 6'yı 10 geçiyor. Burası ne diye geçiyordu Abdullah abi?
Keçibeli geçidi.
Keçibeli geçidi.
Burada mola verdik. Bir şeyler atıştıracağız. Ondan sonra devam edeceğiz.
Dinleneceğiz, bir kendimize gelelim. Çok da yorulmadık gerçekten.
Aynen.
Çok iyi bir lidersiniz bu arada.
Estağfurullah.
Sağ olun.
4'te başladık. Şu an saat tam 6.
<clears throat> 2 saatte bence çok güzel yol kat ettik buraya kadar. Zeminde başlangıç çok kayalık. Sonrasında patika güzelleşiyor. Hani Ali Dağı gibi bir patikadan geliyorsunuz neredeyse. Şu anda da güneş doğmak üzere, onu da göstereyim. Bu tarafta güzel bir manzara var. Gün doğumu. Burası aydınlıkken tabi bu arka taraflar zifiri karanlık. Keçibeli'nden çıktık. Dinlendiğimiz yer burasıydı. Arkada güneş doğuyor. Şu an ters ışıktan dolayı çok parlak duruyor ama güneş yeni yeni doğuyor. Hava çok soğuk değil. Aşağısı da çok soğuk değildi. Hafif bir rüzgar var sadece. Yürüyüş şimdiye kadar güzel gidiyor. Önden de Abdullah abi devam ediyor. Onu da göstereyim size. Yürümeye devam. Arkamızdan güneş iyice yükseldi şu anda.
Biz de irtifa olarak bayağı yükseldik şu an. 2900-3000'lere geldik. Arkamızda da şöyle bir manzara var. Aşağı doğru. Yürüyüşümüzün bu kısmında şu gördüğünüz yerleri açtıktan sonra bakın güneş de doğuyor bir yandan. Buradaki bu kısım işte zirve. Yani ben ilk defa geldim buraya ve daha farklı olacağını bekliyordum. Hani bu Ali Dağı'na görünümüne benziyor biraz daha. Bir Erciyes kadar ya da bir Hasan Dağı kadar yakışıklı durmuyor. Ama zirvemiz burasıymış arkadaşlar. Ama biraz hayal kırıklığı oldu zirvenin görüntüsü bende. Belki biraz yaklaşınca değişir. Dağa yaklaştık zirveye. Ama arkadaşlar çok dik. Uzaktan öyle durmuyordu. Bir de buradaki yol kapatıyor, bir kısmını perdeliyor. Buralar falan amansız. Abdullah abi ne kadar olmuş yürüyeli? 3 saat.
Daha plağın altına çok az kaldı.
5 kilometre olmuş.
Yüce dağlar boran olur, kış olur. Aslına ermeyen hep sarhoş olur. Yüce dağlar boran olur, kış olur. Aslına ermeyen hep sarhoş olur. Geçen günler hayal olur, düş olur. Medetsiz başıma bir derman eyle. Geçen günler hayal olur, düş olur. Medetsiz başıma bir derman eyle. Zahir batın bir eylesem gönlümü, gerçek olan hiç arar mı ölümü? Medet mürvet sana sundum elimi, medetsiz başıma bir derman eyle.
Zirveye metreler kala. Rüzgar, kan, ter ve gözyaşı.
Bak.
Kara göründü. Evet.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok iyiyiz. Rüzgar olmazsa çok daha iyi olacaktı ama.
Rüzgar biraz daha tadını kaçırıyor ama.
Aynen.
Olsun. Medetsiz zirvedeyiz. 3524 metre. Tebrik ederim.
Çok soğuk ve çok rüzgar var. Bu arada zirvenin bu tarafı tamamen uçurum olmuş. Ve karlar var zeminde. Aşağısı tamamen uçurum. Bu taraf geldiğimiz yer tamamen bulutlar altında kaldı. Zirve tabelası. Şuradaki tepelerin ardından geldik. Görüntü muhteşem. Ve burası dağın diğer yüzü. Gördüğünüz üzere zeminde karlar var. Ekim'in 25'i, 26'sı oldu gerçi. Uçurum tarafları. Bu taraftan geldiğim bir rota da var. Maden tarafına. Şimdi toplanıp aşağı ineceğiz ve dönüşe geçiyoruz.